Böyle olmayabilirdi abi. Beni taraf olmaya sen zorladın.
Palavrayı bırak. Başından beri ne halt ettiğinin farkındayız.
Aynen öyle. Galeride konuştuklarımızı hatırlıyor musun? O zaman bizi dinleseydi şimdi bu rezillikleri çekmezdin.
Rezillik. Ama bak, bu kelimeler olmuyor. Yanlış. Senin karşında bir patron var.
Ne patronu lan? Sizin devriniz bitti. Defteriniz dürüldü, kaleminiz kırıldı. Köşe bucak kaçarak yaşıyorsunuz. Ne patronu?
Kaçmak demeyelim ona, ricat diyelim. Literatürde ona ricat derler. Geri çekildik. Geri çekildik, gücümüzü topluyoruz. Yay gibi gerildik. Kalbine saplanacağız.
Ulan yedi düvel üstüme geldiniz de mahallemden çıkmadım. Ricatmış. Kaçıyoruz demiyorsun da.
Tamam. Ali Rıza, söylediklerine dikkat et.
Etmezsem ne olur lan? Sen kimsin bana laflarına dikkat et diyorsun?
Haşmet abi, söyle ağzını toplasın.
Gücün yetiyorsa sen söyle Mithat. Adam haklı. Patron yok. Masa yok artık. Artık kim kime diş geçirirse. Halide,
Babacığım iyiyiz biz. Teyzemi de aldım, şimdi çıkıyoruz. Ama ne oluyor, ben hiçbir şey anlamadım.
ben anlatacağım. Siz eve geçin.
Tamam.
on iki saat Mithat. Bu şehri terk etmek, ortadan kaybolmak için tam on iki saatim var. Aksi takdirde seni bununla ve bunun abisiyle ve Balaban'la birlikte aynı mezara gömerim.
Eyvallah. Racon kesildi.
Racon kesildiyse o zaman gidelim.
Git git. Fare gibi yaşamaya devam et. Kapana kısılırsın, yakındır.
Bakacağız. Belki de sen kısılırsın Ali Rıza. Kısmet.